Bugün sizlere 3 Temmuz 2023 saat 14.38'de İstanbul saatiyle gerçekleşecek bir dolunaydan bahsedeceğim. Hayati kararlar, ailemizle ilgili hayati kararlar, işimizle ilgili, kariyerimizle ilgili hayati kararlar diyebiliriz. Dolunay başlattığımız işlerin büyümesi, aşikar olması, iyi ya da kötü sonuçlarını elde etmeye başladığımız. Bu dengelenme belki de 3 Temmuz itibariyle daha da aşikar olarak açığa çıkacak diyebilirim ben buradaki görüntü itibariyle. Ancak burada hiçbir zaman şunu unutmayalım. Bazıları için ölüm şifadır. Bazıları için gerçekten iyileşme şifadır. Şifanın ne olduğunu bilmiyoruz. Şu haritaya baksam ben oraya bir düğün tarihi koymam. Ya da bir işle ilgili bir ortaklaşmayla ilgili bir anlaşmayla ilgili bir alan koymamayı tercih ederim. Burası birazcık böyle bir alan arkadaşlar. Zorlu bir alan. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 Temmuz 2023 saat 14.38'de İstanbul saatiyle gerçekleşecek bir dolunaydan bahsedeceğim. Hayatımızda neler aşikar olacak, neler açığa çıkacak, bununla ilgili bir video bu. Evet, dolunaylar biliyorsunuz ayın en büyük hali ve güneşle tam karşı karşıya, onun ışığını olduğu gibi alıyor. Bu ne demek? Bu hayatımızda karanlıkta kalan yönlerin açığa çıktığı bir alan demek. Evet, peki nerede gerçekleşiyor bu dolunay? Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunay. Evet, tabii ki ay 4. evde ise Güneş 10. evde olacak demek. Bu da hayatımızın 4. ve 10. evleri, yani 4-10 ekseninde bir aydınlanma yaşayacağımızla ilgili bir konudur bu. Evet, şimdi 4-10 ne demek arkadaşlar? 4-10 ekseni, 4-10 ekseni neye karşılık gelir? Özellikle aile yaşantısı ve iş yaşantısı arasında bir denge ya da dengesizlik. Bizler bu dönem içerisinde ailemizle, bu ailemiz sadece kendi çekirdek ailemiz değil, annelerimiz, babalarımız, özümüzle alakalı aileyle kendi kariyerimiz, sosyal alanımız, bulunmak istediğimiz yer. Aslında bu astrolojide geldiğimiz yerle gitmek istediğimiz alan diyelim. Bakın ikisi arasında bir çekişme yaşanacak demektir. Biz o anda kendimizi daralmış hissedebiliriz demek. Yani ailemle işim arasında kalabilirim.
Ya da aradaki dengeyi tutturabildiysem bu denge çok daha güzel bir alana çıkış yapabilir. Bununla ilgili konuların, çözümlenmemiş konuların da açığa çıkması, çözümlendiyse de bu konularla ilgili bir yükselişe geçiş de diyebiliriz. Bu dönem 4-10 aksı olduğu için bizim için köşe evlerdir bunlar. Hayati kararlar, ailemizle ilgili hayati kararlar, işimizle ilgili, kariyerimizle ilgili hayati kararlar diyebiliriz bu. Çünkü 4. ev arkadaşlar özellikle sadece aile konularını kapsamıyor. Bizim kendi bilinçaltı kayıtlarımızı kapsıyor. Maddi değerlerimizi kapsıyor. Köklerden getirdiğimiz maddi ve manevi alanları kapsıyor. 10. ev içinde iş, kariyer, görünür olduğumuz alan, toplumsal statümüz, bununla ilgili alanlar diyebiliriz. Bütün bu iki alanda da ani yükselişler ya da ani düşüşler yaşanabilir. Özellikle bu yükselişler ya da sıkıntılar 4. ev konuları, çünkü ay oraya düşüyor. Biliyorsunuz ay bizim özellikle astrolojik olarak bütün etkiyi alıp hayatımızda açığa çıktığı alandır. O yüzden bu tarz okumalar yaptığımızda ay hangi evdeyse o alanda bir görünürlük, bir aşikarlık yaşanacak diyebiliriz. Burası da 4. ev konuları arkadaşlar. 4. ev konuları, evet aile dedik, ebeveynler dedik, kökten gelen konular dedik, çocukluktan gelen meseleler, sıkıntılarınız, ilişki problemleriniz varsa ya da işte gayrimenkuller ya da mülkler ve onun dışında bir şeylerin sonunun geldiğinin de göstergesi arkadaşlar bu. Evet, bir alanda bir bitiş ve başka bir alanda bir başlangıç diyebiliriz. Aile ile ilgili konularda belki bugüne kadar ailenizle ilgili çok sıkıntılı, zorlu süreçler yaşadınız. Onların bitmesi de olabilir. Yeni bir, daha güzel bir döneme de geçiş yapacak olabilirsiniz. Tam tersi, iyi bir dönemden kötü bir alana da geçiş yapılabilir. Bununla alakalı gündemler açığa çıkacak. 3 Temmuz 2023 ile birlikte, bu dolunayla birlikte, tabii son 17 Temmuz 2023'te bir yeni ayla birlikte hayatımıza yeni bir gündem de gelecek. Zaten arkadaşlar tüm yeni ay dolunay videolarında söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Belki beni ilk defa görüyorsunuz. Belki benimle ilk defa karşılaştınız. Yeni aylar hayatımızda yeni başlangıçları gösterirken dolunay başlattığımız işlerin büyümesi, aşikar olması, iyi ya da kötü sonuçlarını elde etmeye başladığımız alan demektir. Bu noktada dolunaylarda biz deriz ki evet, yeni işler başlatmayın. Elinizdeki işleri tamamlama alanı çok iyidir. Yani başlayan bir işin, bugüne kadar büyüttüğünüz bir işi tamamlayıp sona getirme alanıdır. Ancak bu sefer bu konu 4-10 aksında, yani yengeç dolunay, yengeç oğlak aksında gerçekleştiği için bu özellikle Bu alanlarla ilgili diyebiliriz. Zannediyorum videonun başında Ay Yengeç'te dedim mi bilmiyorum ama Ay Oğlak Burcu'nda 4. evde. Güneş Yengeç Burcu'nda 10. evde. Yani Ay Oğlak Burcu'nda ancak Yengeç'in evinde yer alıyor arkadaşlar. Yengeç de Güneş Burcu'nda aslında bir yönüyle Oğlak'ın evinde bulunuyor. İşte tamamıyla böyle bir iş ve kariyer anlamında sosyal ve sosyal statüyle ailedeki yeriniz alanında bir sıkışma, bir daralma olabilir. Ancak burada destek de olabilir. Şimdi Ay Oğlak aslında birazcık çok rahat olduğumuz bir alan değil. Ay çünkü duygular, dürtüler konuları. Ancak Oğlak yöneticisi Satürn'le de birlikte ne yapar? Duygusal anlamda sıkışma, daralma, birazcık soğukluk olabilir. Aileyle ilgili soğuk konular, soğuk mevzular, mesafeler girebilir araya. Bu konunun sebebi de daha çok iş, kariyer konuları olabilir diyebiliriz. Toplumsal konular olabilir, sizin dışınızda olan konular da olabilir diyebiliriz. Ancak bununla ilgili bireysel hayatlarımızda olaylar gündemimize gelecek demektir. 10. ev konuları Güneş Yengeç burcunda 10. evde görünürde olduğumuz alan, kolektif alan, burada da aileden gelen destekler alabiliriz demek. Çünkü Yengeç burcu buradaysa ben destekleneceğim demektir. Özellikle ailem tarafından kariyerim alanında da destek göreceğim demektir bakın. Bu anlama da gelir. Ancak böyle bir alanda 11. derece, biliyorsunuz dereceler çok önemli. 11. derece 11 rakamından da kaynaklı hem iki enerjisini taşır. Soyut ve somut enerjinin bir arada olduğu alan, hem bir enerjisi hem teklik hem ikilik konuları. O yüzden ben mi sen mi, ailem mi işim mi gibi işte oğlan konuları plan program olması ama yengeç daha spontandir. Bu alanlarda birazcık böyle sıkıştığımız, daraldığımız alanlar olabilir. Tabii arkadaşlar notlar aldım ben. Yükselen terazi burcunda, evet, yükselen neyse gerçekleşen bir göksel olayda o gündemimize girecek demektir. Yükselen terazi ne demek arkadaşlar? Özellikle zaten 17 Temmuz'da da Güney Ay düğümü teraziye geçecek. Bu terazinin gündemleri 3 Temmuz'da başlıyor demektir. Estetik, zerafet, paylaşma, uzlaşma, işbirlikleri, ticari olarak ortaklıklar, evlenmeler, ilişkileri ifade eder.
İkili bir şekilde harekete geçmeyi ifade eder bu. Bu alanla ilgili hayatımızda bir takım yeni başlangıçlar yaşayabiliriz. Arkadaşlar, yükselen terazi bunu gösteriyor bize. İkinci evde Güney Ay düğümü Akrep ikinci eve gelmiş, para evine. Bu birazcık böyle gayrimenkul fiyatlarının inmesi, birazcık sakinleşmesi anlamına gelebilir. Onun dışında da parasal değerlerin yükselmesi anlamına gelebilir. Çünkü Kuzey Ay düğümü Boğa'da bu durumda 8. eve gelecek. Tabii ki Jüpiter'le birlikte, Uranüs'le birlikte geldikleri için onlar başkalarından kaynaklı değerler noktasında ani beklenmedik değişimler yaşanabilir hayatınızda. Ancak bu iyi anlamda finansal konularda, parasal konularda paranın değer kazanması anlamına gelebilir bu. Belki bir 3 Temmuz'la birlikte ekonomi daha böyle iyi bir dengeye gelebilir arkadaşlar. Bir hani gayrimenkul fiyatları çok yükseldi, paranın değeri çok düştü, böyle bir dengesizlik var ya. Belki 3 Temmuz'la birlikte, Dolunay'la birlikte şu anda bir takım yeni politikalar ortaya konuyor. İşte faiz arttırımlarına falan girildi. Bunları şu anda ekonomist kimliğimle konuşuyorum tabii ki sizlerle. Ancak ekonomiyle ilgili bir şey konuşurken her daim şunu söylüyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi falan da değil. Ancak bireysel anlamda, toplumsal alanda işte o likit konularla, finansal konularla gayrimenkul toprak konuları arasında bir denge gelecek. Fiyatlar belki daha da dengelenecek. Bu dengelenme belki de 3 Temmuz itibariyle daha da aşikar olarak açığa çıkacak diyebilirim ben buradaki görüntü itibariyle. Dolunay 4. evde gerçekleşecek dedik. Ay Oğlak Burcu'nda duygularımız, dürtülerimiz açısından sıkışmış, daralmış hissedebiliriz. Ancak daha çok aklımız aile konularında, aile, yuva, işte bir menkul, bir gayrimenkul edinme konularıyla ilgili daha meşgul olabiliriz. Çünkü güneş orada. Güneş bizim aklımızın, fikrimizin nerede olduğunu, hangi konularda olduğunu, ay ise bizim duygusal planda nerede olduğumuzu gösteriyor. Duygusal planda biz işimiz noktasında bulunurken ama günlük faaliyetlerimiz, hareketlerimiz daha çok aile alanında gerçekleşecek. Zaten Temmuz ayı arkadaşlar tatiller, işte şimdi bayram geliyor, yine büyükleri ziyaret, işte köklerimize gitme, ziyaret, o konular aslında. Ben de mesela şu anda o iki ayrımı yaşıyorum. Ailemin yanına gideceğim bayram için. Onları gideceğim ziyarete. Bir yıl olmuş gitmeyeli. Ancak aklım burada, işimde. Hani bir hafta 10 gün de oradan nasıl yönetirim kafasını yaşıyorum. Yapacak işlerim var. Tam da bu aslında. Bunun göstergesi bu alan diyebiliriz.
Onun dışında Jüpiter 6. evde, 6. ev konuları arkadaşlar hastalık konuları da var, çalışmayla ilgili konular da var. Ancak özellikle 9 derece Jüpiter, Satürn 7 derece. Aralarında güzel bir açı var aslında. Satürn balıkta 7 derecede, Jüpiter 9 derece Boğa burcunda. 3 Temmuz dolunayı da Satürn 7. derece Balık burcunda 6. evdeymiş. Bu ne demek? Satürn girdiği yerde biraz daralma ve sıkıntı yapar. Özellikle de balık konuları. Hem ruhsallık hem bilmediğimiz alan, kolektif alan, kadersel planda bir takım hastalıkların da açığa çıkmasını gösterir. Satürn bir de aynı zamanda yapısaldır. Yapısal konularla da ilgilidir. Bu noktada ancak Jüpiter'le 60'lık bir açısı olduğu için direkt burayı böyle saf bir negatiflikle adlandıramayız. Yine Allah'ın o hikmeti var burada da. Zorluğun içinde kolaylık var. Çünkü aynı anda Jüpiter'de 9 derecede Boğa burcunda. Eğer bir hastalık varsa ben buna kalıcı bir şifalanma derim öyle bir durumda. Çünkü biri 7, biri 9. derece 7-9'a doğru tekabül ettiği için orada kalıtsal ya da sıkıntılı bir hastalık dönemi yaşıyorsanız İnşallah şifalanması noktasında Jüpiter çünkü bulunduğu alana şifa getirir, şans getirir, nasip getirir, kısmet getirir. Bununla ilgili böyle bir alan açabilir arkadaşlar kişilere. Ancak burada hiçbir zaman şunu unutmayalım. Bazıları için ölüm şifadır. Bazıları için gerçekten iyileşme şifadır. Şifanın ne olduğunu bilmiyoruz. Kişiye göre bile bu değişiyor arkadaşlar. Ölüm görüntüde çok sıkıntılı bir halmiş gibi gözükse de bazıları için ölüm bir kurtuluş, bir rahatlama haline gelebiliyor. Burada antiparantez bu bilgiyi de vermek isterim. Bunun dışında Venüs ve Uranüs arasında 90'lık bir açı var arkadaşlar. Uranüs çünkü 8. evde, yine finansal piyasaların olduğu, yine ölümün olduğu evde. Venüs Aslan Burcu'nda 11. evde, toplumsal alanda. Aralarında böyle bir çekişme var. 21 ve 22 derecelerde olmak üzere. İkisi de yine burası sabit burçlarda Boğa'yla Aslan'ın bulunduğu bir alanda 11. evle 8. ev alanında bir sıkışmanın olduğunu gösteriyor bize. 8. ev dediğimiz gibi finansal piyasalar, beklenmedik ani düşüş ya da yükselişler. Venüs Aslan'da ilişkiler konusunda özellikle de egosal görünür olma, bilinir olma konularında belki evliliklerin ya da bir ilişkinin bitmesi ve bunun da kaynağının kişinin egosal sıkıntılarından olabilir.
Ya da bir başlangıç diyebiliriz. O yüzden burada ben böyle bir süreçte mesela 3 Temmuz 2023 Dolunay'ıyla birlikte ne diyelim <laughs> 17 Temmuz arasında şu haritaya baksam ben oraya bir düğün tarihi koymam. Ya da bir işle ilgili bir ortaklaşmayla ilgili bir anlaşmayla ilgili bir alan koymamayı tercih ederim. Burası birazcık böyle bir alan arkadaşlar. Zorlu bir alan. Ancak Jüpiter Boğa burcunda yine 8. evde ya ve Ay ve Güneş'le güzel açılar yapıyor. Yani hem aileden hem iş noktasında Jüpiter iki tarafı da bir destek sağlıyor. Çünkü Jüpiter burçlar aleminde hem Güneş'in hem Ay'ın üstündedir. Onun etkisi onları kaplar. Jüpiter Boğa'da maddi ve manevi değerler konusunda artış, özellikle kişisel gelirler noktasında artış hem sizi kariyer anlamında hem de aile noktasında destekliyor demektir. 120'lik ve 60'lık açılar bunu gösterir. Genel olarak böyle bir alan var. Burada benim özellikle uyarı vermek istediğim alan Ay 22. menzildeyken bu dolunay gerçekleşiyor. Aşikar olacak alan özellikle 22. menzil, Oğlak Oğlak menzili. Bu menzil ne demek arkadaşlar? 22. menzil arkadaşlar özellikle Allah'ın Aziz ismiyle alakalı madenler, yaratılışta madenlerin açığa çıktığı menzil. Bu konularla ilgili de, madenlerle ilgili de, yeraltı kaynaklarıyla ilgili de sıkıntılar olabilir, kayıplar olabilir, sarsılmalar olabilir. Ancak aynı zamanda yine köklü değişmeler, bir hastalığın bitmesi arkadaşlar. Bir tedavi süreciniz varsa, bir sıkıntılı süreciniz varsa yine bu ayın menzili çok güzel. Kökten gelen hastalıklar varsa, hatta ben burada bu işi daha da genişletirim. Hani kalıtsal hastalıklar deniyor ya, o konuyla ilgili şifalanmalar, bir alandan kurtulma, sıkıntılı bir süreci bırakma, geride bırakma diyebiliriz. Burası içinde. Tutsaksanız, hapishanedeyseniz, hapisteyseniz, ya kendi hapishanesindeyseniz ya da gerçekten bir hapisteyseniz, bu hapisliklerin de son bulma alanı diyebilirim ben 3 Temmuz 17 Temmuz arası dönemde içinde bulunduğunuz, tutsak olduğunuzu düşündüğünüz alanın dışına çıkma, harekete geçme, değişim, dönüşüm alanı diyebiliriz. Bu menzille ilgili arkadaşlar iyileştiren bir enerji var yani burada. Güzel bir enerji var. Ancak Ayrıca da kayıpların da söz konusu olabileceği bir alan burası arkadaşlar. İnşallah burada yine sizlere benden tavsiyeler istiyorsunuz ya. Özellikle Ay Oğlak'ta olduğu için ve menzil de Oğlak'ta olduğu için, Oğlak Oğlak menzili olduğu için yine 131 Ya Selam ismini, 298 de Ya Rahman ismini çekin bence. Bunlar bu alanda sizlere rahatlatır inşallah. 131 Ya Selam zaten bizim Satürn döngüsüne 2023'e girdiğimizden beri özellikle hep tavsiye ettiğimiz bir esma arkadaşlar. Bununla ilgili. Evet, aslında yine her zamanki gibi konuşacak yine çok konu var. Ancak ben bu kadarını değerlendirdim. Bu açıdan baktım. Herkese şifa olsun. İnşallah bütün bu negatif gibi gözüken, olumsuz gibi gözüken enerjiler de sizin hayatınızda çok güzellikler, yeni oluşumları açığa çıkartır. Herkese şifa olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.